Herkese merhabalar. Bu bölümümüze hoş geldiniz. Bu bölümümüzde ChatGPT'den çeviri anlamında yardım isteyeceğiz. Bu kısmımızın ismi bağlamı ile çeviri. Formülümüz şu şekilde. Aslında burada çok da bir formüle ihtiyaç bulunmamakta. Fakat sadece sizlere ilham verebilmek amacıyla bu bölümü de ekledim. Formül şu şekilde: herhangi bir ifadesini bir etkinlik bağlamında şu dile çevirebilir misin? Örneğin yemek partisi bağlamında bon appetit ifadesini İtalyanca'ya çevirebilir misin? Mezuniyet bağlamında congratulations ifadesini Almanca'ya çevirebilir misin? I am sorry'yi İspanyolca'ya çevirebilir misin? Yani burada aslında ChatGPT'yi bir anlamda bir çeviri uzmanı olarak kullanmayı göz önünde bulunduruyoruz. İlk şu şekilde bir hemen nasıl bir performans sergiliyor bunu göz atabiliriz. Hatta buradaki daha önceden oluşturduğumuz konuşmayı da yukarıdaki bülbülü öldürmek adlı olan özeti Rusça'ya çevirmeni istiyorum. Lütfen dil kurallarına uygun olacak şekilde çeviri gerçekleştir. Hatta Rusça'ya ve Çince'ye diyelim. Gördüğünüz gibi ChatGPT'nin bu şekilde de farklı farklı dil yeteneklerinden faydalanabilirsiniz. Hem dil öğrenmek için hem farklı ortamlarda, farklı durumlarda çeviriye ihtiyacınız olması durumunda veyahut da işinizde veya eğitiminizde bu şekilde ChatGPT'den faydalanabilirsiniz. Aynı zamanda dil yeteneklerinizi geliştirebilirsiniz. Hemen bir kontrol edelim. Harper Lee, Napisanie Roman, o rasizme, ırkçılıkla ilgili yazılmıştır. Scout Finch'in gözünden yazılmıştır ve Alabama'da yaşıyordur. Onun babası Atticus Finch bir avukattır ve siyahi bir adamdır diyor. Yine aynı şekilde Çincesi de mevcut. Bizim örneğimizde şu şekildeydi. Yemek partisi bağlamında bon appetit ifadesini İtalyanca'ya çevirmesini istedik. Şöyle de kullanabiliriz. Örneğin İtalyanca kursuna yeni başladım ve A1 seviyesindeyim.
Lütfen benim seviyeme uygun olacak şekilde bir hikaye oluştur. Ve yeni kelimeler kullan. Seviyeme uygun olarak diyelim. Ardından çevirinin en sonunda da kelimelerin anlamını ve nasıl pronounce edildiğini gösteren bir tablo oluştur. Yani kelimeleri nasıl okuyacağımıza dair. Bakalım nasıl bir yanıt alacağız. Evet. <laughs> Hikayeyi Türkçe olarak oluşturdu. Böyle bir durumda hemen bakalım. Evet, İngilizce olarak oluşturdu. Ama biz hikayeyi İtalyanca olarak istemiştik. Demek istediğimi yanlış anladın. Hikayeyi İtalyanca oluşturmanı istiyorum diyelim. Bu şekilde bir revizyon yapabiliriz. Gördüğünüz gibi burada Luca e Sofio sono due amici, bu şekilde bir hikayemiz hazır ve kelimeleri, anlamını ve telaffuzunu dair de bir tablomuz da mevcut. Diğer örneklerimiz burada Happy Birthday ifadesini Japonca'ya çevirebilir misin? Hemen Happy Birthday ifadesini Japonca'ya çevirmeni istiyorum. Ve şunu da ekleyelim, biraz daha karmaşıklaştıralım. Ve yeni Japonca öğrenen birisinin öğrenmesi gereken ilk 30 kelimeyi hazırlamanı, tablo formatında diyelim hatta, tablo formatında hazırlamanı istiyorum. Aynı şekilde telaffuzlarını da belirtmeni istiyorum.
Evet. Happy Birthday ifadesi Japonca'da bu şekilde çevriliyor ve telaffuzu da şu şekildeymiş. Otanjubi omedetu gozaimasu. Hemen bir kontrol edelim Google Translate'ten. Çünkü Japonca ile bir bilgimiz olmadığını varsayarak. Japanese. Evet, doğum günün kutlu olsun. Doğru çevirdi. Daha sonra merhaba. Burada konnichiwa, arigato, teşekkür ederim demek. Evet, hay, hayır, iye demekmiş. Bu şekilde dil becerilerimizi geliştirebiliriz veyahut da yeni bir ülkeye gezi amaçlı ziyaret etmeniz durumunda bu şekilde bir ChatGPT'den ön bilgi alabilirsiniz. Bunu direkt kopyalayıp veyahut da bir ekran görüntüsünü almanız durumunda en azından hangi kelimeleri kullanacağınızı daha iyi bilirsiniz veyahut da şu şekilde de kullanabilirsiniz. Akşam üzeri Tokyo'da bir iş toplantısına katılacağım. Restoranda en çok kullanılabilecek Japonca kelimeleri aynı formatta diyelim. İstiyorum. Kelimelerin Rusça, İspanyolca ve Ukraynaca olarak da tablo formatında yer vermeni istiyorum. Evet, Tokyo'da bir iş toplantısına katılacaksınız. Restoranda kullanabileceğiniz temel Japonca kelimeleri aşağıda ekledim. Rusça, İspanyolca, Ukraynaca çevirilerini de ekledim. Evet, gördüğünüz gibi e, hoş geldiniz. Burada bu anlama gelmekte. Dobro пожаловать, bienvenido. Burada dilerseniz gördüğünüz gibi birden fazla dilde aynı anda bir çıktı alabilirsiniz. Ve burada mesela telaffuzlarını eklemedi. Yukarıdaki tabloya sadece Japonca'nın telaffuzlarını da eklemeni istiyorum. Ve yukarıdaki kelimelerden ufak bir hikaye oluşturmanı istiyorum. Hikayeyi de Japonca olarak hazırlamanı ve hikayenin telaffuzunu da belirtmeni istiyorum diyebiliriz bu şekilde. Evet. Evet. Bu hikaye Tokyo'da lezzetli bir yemek yediğiniz bir deneyimi anlatıyor. Japonca kelimelerin telaffuzlarına dikkat ederek uygulama yapabilirsiniz. İyi eğlenceler. Gelin bir bakalım bu hikayede neler anlatıyor. Bir gün Tokyo'ya bir iş gezisine çıkmam gerekiyordu ve işten sonra lezzetli Japon yemekleri yemek için bir restorana gittim. Restorana girdiğimizde garson hoş geldiniz dedi. Menüye baktıktan sonra meze olarak sashimi sipariş ettim ve içeceğim için birayı seçtim. Daha sonra ana yemek olarak sushi sipariş ettik ve tatlı olarak dondurmanın tadını çıkarttık. Yemeğimi bitirdikten sonra garsona hesabı öde dedim. Bu şekilde görebiliyoruz. Garson gülümsedi ve hesabı getirdi. Ben de teşekkür ederim dedim ve ödedim diye bu şekilde devam ediyor. ChatGPT'nin yani bu büyük dil modellerinin dil yeteneklerinden bu şekilde faydalanabiliriz. Bir başka örnek gösterebilir miyiz? Burada zaten sadece bir kelime anlamında bu formülü kullanabilirsiniz. Herhangi bir spesifik durumun içerisinde kalmanız durumunda X ifadesini şu anda bu durumdayım ve bu etkinlik bağlamında da şu dile çevirmeni istiyorum diyerek bir çeviri gerçekleştirebilirsiniz. Veyahut da yeni bir blog yazısı, e-ticaretle ilgili bir reklam kampanyası vesaire gerçekleştiriyorsanız hemen şimdi al, iki almanı, üçüncüsü bedava ifadesini Facebook reklamları bağlamında İspanyolcaya, Rusça'ya, Fransızcaya, Almanca'ya çevirmeni istiyorum demeniz durumunda bu şekilde bir çeviri gerçekleştirebilirsiniz. Direkt hatta cümleyi de çevirtebilirsiniz. Kesinlikle ama kesinlikle bu özelliğinden de faydalanmanızı öneririm ChatGPT'den, bu büyük dil modellerinden. Bir sonraki dersimizde yeteneklerinizi geliştirmeye yönelik prompt ile devam edeceğiz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi seyirler dilerim.